Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Şimdi bugün bambaşka bir serüvene gireceğiz. Yani seri deneme şeylerim var. Bugün sizlerle birlikte dört büyükleri İngiltere'nin yerleştirdik. Ve oradan görüyorsunuz, bakıyorum Fener, Galatasaray, Fenerbahçe ve e, bunların şeyleriyle falan oynadım. İçindeki başarıyı altyapı on yaptım. Galatasaray, Beşiktaş hepsini on. Yani on üzerinden on yaptım. En son şeye getirdim. Premier Lig'de var diye biraz. Bir öyle oynadım. Başka hiçbir şeyleriyle. Ya buradan nerelere gidebilecek, hangi neler yapabilir göreceğiz. Haydi gelin bir ligimize baktığımızda ligimizdeki son transfer gününe geldim. Son bir transfer geçmişler yapmış. Buraya doğru sezon yapmaları da lazım aslında. Beşiktaş, Yılmaz Juventus'u yok. Şu anda transfer şeyinde. Bakalım bir görelim. Gelirimizi göstereyim. Göstereyim. Yani kendiniz Fenerbahçe on ay oynandı. Galatasaray var. Beşiktaş var. Beşiktaş, Beşiktaş'ta iki. Biz de Vassal, Val, Valsal, Vassal takım, Vassal oyunun algoritması. Hadi ilk sezonun. Arkadaşlar sezon sonundayız. Sezon sonunda takımlarımız neler yaptı? Gelin bir bakalım. Bu arada üç takım üst lige çıkabilecek. Yani biri üçüncü lige çıkabilecek. Hangileri, hangi takımlar olacak? Bir bakalım haydi puan tablomuz.
Tablomuza baktığımızda biz on ikinci sırada tamamlamışız. Aldığımız al. Ee, yukarı doğru çıktığımızda Trabzonspor dördüncü, Fenerbahçe üçüncü, Beşiktaş ikinci, Galatasaray lider tamamlamış yüz sekiz puanda dört mağlubiyet almış Galatasaray. Galatasaray ile Beşiktaş direkt çıkıyor. Fenerbahçe, Trabzonspor, Newport County, Mons Tom, Colchester. Bunlar aralarında büyük ihtimal benim bildiğim Fenerbahçe'de mi çıkıyor acaba direkt? Galiba Fenerbahçe'de direkt çıkıyor. Trabzonspor falan e, onlar aralarında playoff yapıyorlar galiba. Onu bir bakarız. Yani onu bilmiyorum, tam şu an emin olamadım şu durumda. Yani çünkü Fenerbahçe çıkmazsa beş takım oluyor. beş takım da aralarında yapamayacağı için dört takım büyük ihtimal. Trabzonspor alttan gelecek büyük ihtimal. Haydi bakalım bir. Ziraat'ı şey Ziraat <laughs> diyorum. Kupalarına bir bakalım. Ee, Emirates Kupası'nı Manchester United kazanmış zaten. Ee, burada bir Türk takımı var mıydı acaba? Bu para kupayı da Tottenham kazanmış. Takımı var mı? Bir bakalım da. Yarı finale kadar, dördüncü tura kadar bir Türk görmedik. Turda Galatasaray Manchester United'e yenilmiş. İkinci turda Trabzonspor Donsher'i yenmiş. Burada var mı? Trabzonspor Fulham'a yenilmiş. Boş verin. <laughs> Oraya da bakmayalım. Bir diğer kupaya bakalım. Kaçıncı yarı finalde Trabzonspor gelmiş yarı. Manchester United'e yenilmiş. Git. <laughs> Şu anda telaffuz edemiyorum. Bu takıma yenilmiş. Trabzonspor Southampton'ı yenmiş. Tekrar Trabzonspor Blackburn yenmiş. Galatasaray yine Manchester United'e mi yenilmiş? Aynen. Yine Manchester United gelmiş ona. Emirates Kupası iki kupa vardı galiba bunda. Aa, şeyde bir tane Papa John's Kupası da Fenerbahçe kazanmış. Beşiktaş'la final oynamışlar. Galatasaray iki sıfır yenmiş Galatasaray. Şey, Fenerbahçe Galatasaray iki sıfır yenmiş pardon. Çeyrek finalde Beşiktaş'la Trabzon'u elemiş. Kar olmuş. Papa John'su Fenerbahçe'ye bir puan yazıyoruz bu arada. Bir kupa yazıyoruz. Galatasaray'da bir kupa yazıyoruz. Oyuncu istatistiklerine bir bakalım.
Oradan bir ara transferde neler yaptılar ona bak. Beşiktaş Galatasaray otuz gol atmış. Enko, Enko Uyadu yirmi dört gol atmış. En, Nwakaeme Trabzonspor'dan yirmi bir gol. Galatasaray'dan Muhammed yirmi bir gol. Fenerbahçe'den Valencia yirmi gol. Trabzonspor'dan Visca Hamsik on dokuz on sekiz gol. Fenerbahçe'den Rossi on sekiz gol. Bir bakalım. Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu on yedi asist yapmış. Fenerbahçe'den Yandaş, ne Yandaş'tı bu adını hatırlamıyorum. on üç, on üç gol yapmış. Enkodu Beşiktaş'tan on bir gol, on bir asist yapmış. Trabzonspor'da En-, En-, Nwakaeme on <laughs> asist yapmış. Fenerbahçe'den Rossi on asist yapmış. Kaleciler bakımından Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok on iki gol yenmeye maç çıkartmış. Uğurcan Çakır on bir gol. Muslera on gol. Ee, sonradan Fenerbahçe'nin yok galiba Altay Ba- Transferlerimize bir bakalım. Transfer geçmiş bir transfer var mı? Ben altı diyorum şu an. Chelsea P S G gör- <laughs> görmemiz lazım bu. Bayağı geldi. Sezon hiç transfer yapmadı. Biri yok yani. Sezon böyleydi. İkinci sezon. Arkadaşlar sizi direkt sezon sonuna gönderdim. Yani ikinci sezonun sezon sonuna gönderdim. Yani simüle ettim, şey yaptım. Bu arada dört takımımız da ikinci ligde, yani üçüncü ligde, Premier Lig'in üçüncü liginde, dördüncü liginden üçüncü ligine yükseldiler. Haydi gelin puan tablomuza. Puan tablomuzda biz sekiz tamamlamış. Beltun'u aldım ben. Ee, buradan aşağı baktığımda aşağıda takımlarımız yok. Demek ki üst sıralarda. Yukarı çıkalım. yedinci, altıncı, beşinci yoklar. dörtte Beşiktaş'ı görüyoruz. seksen puanda dokuz mağlubiyet gol, seksen iki gol atmış. Trabzonspor'u görüyoruz. yüz puanda altı mağlubiyet, yüz iki gol, kırk beş gol. Bayağı iyi. yüz yedi puanda Fenerbahçe'yi görüyoruz. beş mağlubiyet, yüz beş gol atmış, yedi gol yemiş. Ve lider olarak yine Galatasaray yüz bir gol atmış, kırk iki gol yemiş, iki de mağlubiyet almış. Galiba burada şimdi ilk iki çıkıyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı playoff oynuyor. Yani Trabzonspor'dan, Beşiktaş'tan biri büyük ihtimal ikinci, üçüncü lige yükselecek. Biri bu ligde kalacak. Hangi takım kalacak bilmiyorum şu an. Hatta oynandı mı bakalım, bir oynanıyor galiba bu şeylerde. E, Kupayı Emirates Kupası'nı Arsenal kazandı. Ee, burada var mıyız? Oo, Carabao Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Manchester United'ı yenmiş. Diyorsun. Bayağı iyi. Ve diğer kupaya bakıyoruz. Papa Kupası'nı da Galatasaray kazanmış. Galatasaray üç kupa yazıyoruz bir sezon. Galatasaray coşmuş bildiğin. Diğer kupalar, yani diğer oyuncularımız yaklaşamamış. Ve yükselme playoff'unda Beşiktaş'la Trabzonspor kalmış. dört Haziran'da oynanacakmış. Hemen onu da simüle ederiz zaten. dört Haziran'da bir. beş Haziran'a, hatta direkt gidelim. Direkt gidelim beş Haziran. Bakalım hangi takım? Haziran direkt gidelim. Bakalım hangi takımımız yapalım. Geldik. Bir an tek şeye bakacağız. Hani Galatasaray yani dönmüş bildiğiniz diyoruz ve Trabzonspor iki Beşiktaş'ı yeniyor ve Trabzonspor ikinci lige çıkan takım ve Beşiktaş üçüncü ligde kalıyor. Ve o Beşiktaş'a bakacağız. Biz ikinci ligden devam edeceğiz. Bir oyuncu istatistiklerimize bir bakalım. Beşiktaş'tan Tekişira otuz bir gol atmış. Trabzonspor'da Nwakaeme yirmi gol atmış. Fenerbahçe'den Rossi yirmi gol. Muha- Galatasaray'dan Muhammed de yirmi altı gol. Visca falan Aktürk var. Asiste bakalım. Aktürkoğlu on sekiz asist yapmış. Rossi on üç, Muhammed on iki asist. Trabzonspor'dan da Abdullah Kadir Ömür. Gollenmeyen maçlarda Altay Bayındır bu sezon kendini geliştirdi. Maç çıkarttı. Çıkardı on bir. on bir maç. Transferlerimize de bir bak. Gel sezon. Yani bilmiyorum tam tek yapmaları lazım aslında. Sezondur.
Tek olmuyor. Neden yapmıyorlar anlam veremedim. Şeye baktığımda yabancı yok. Buraya kadar geldik yine yoklar. Ne Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor. Beşiktaş oyuncu sattığını gördük. Diğer şey göremedik. Hadi geçelim. Sezon sonunda üçüncü sezonun sonundayız arkadaşlar. Takımlarımız neler yaptı, neler etti. Gelin bir puan tablosuna hemen bir bakalım. Ben bu arada Hull City'yi aldım. Yani Acun'un takımını. Bu sırada on beşinci bitirmiş. Böyle bir altlara bakalım. Altlarda kendimizi göremedik. Bir iyi işaret. sekize geldik, yediye geldik. altıda Galatasaray'ı görüyoruz. sekiz puanda üçüncü sezonun lideri Galatasaray puanda. Trabzonspor'u gördük. seksen sekiz puanda. Yani dördüncü sırada, üçüncü sırada Norwich var. Yani bu demek ki oluyor ki Galatasaray, Fenerbahçe bir üst ligi Premier Lig'e ilk çıkan takım oluyor. İkinci sırada doksan altı puanda Fenerbahçe, Burnley yüz bir puanda lider tamamlamış. Galatasaray altı mağlubiyet almış. Yani şey Fenerbahçe altı mağlubiyet almış. Gol atmış. beş gol yemiş. Trabzonspor seksen bir gol atmış. beş gol yemiş. sekiz mağlubiyet almış. Galatasaray'da seksen iki gol yemiş. elli yedi, yani seksen iki gol atmış. elli yedi gol yemiş. seksen puanda tamam mağlubiyeti var. Kupalara bakalım. Kupalarda Manchester United almış. Galatasaray, Galatasaray'da iş yok demek ki. Ee, Karabağ kupayı da United almış, yine oynamış. Fenerbahçe Manchester United'da dört bir çeyrek final. Diğer kupalarda Norwich almış. Bu Norwich diğer lige yükselmiş. Ne Galatasaray ne Trabzonspor sezon diğer Premier Lig'de göremeyeceğiz. Kötü oldu. Yani diğer ligde Galatasaray'ın ne de şeyi göre, göremeyeceğiz. Sadece Fenerbahçe ile devam ediyor. Beşiktaş acaba yükseldi mi? Bir bakalım. Bakalım. Diğer ligde ligdeydi. F L Ligi bir altında. Beşiktaş birinci şu anda. O da ikinci lige gelmiş. Sadece Fenerbahçe var birinci ligde. Premier Lig'de. Haydi geçelim. Her şey diğer sezon geçmeden bir oyuncu hisset. <laughs> Pardon. Oyuncu hissettik. Fenerbahçe'den Valencia yirmi dokuz gol atmış. Fenerbahçe'den Valencia, e, Galatasaray'da Muhammed yirmi altı gol. Yani hiçbir transfer yapmıyor.
Lewis Potter var. Trabzonspor'dan Kouassi on beş gol, Destan on dört gol atmış. Kouassi'yi almış galiba Trabzonspor. Değişik bir isim. Ha. Gol atan Valencia var. Kouassi var. Yani altyapıdan mı geliştiriyorlar acaba? Kouassi var. Yani Kouassi galiba. on yedi Altay on beş Galatasaray var. Yani bir de transferlere bakalım. Geçmiş bonservisiz almışlar. Yukarıdan en fazla doğru. Servislere bak. Servis almış. Şu an göremedim ama şu an bulamadım. Aa, niye bulamadım? Trabzonspor'unkini görmüştüm az önce. Sadece Trabzonspor'unkini gördüm bu arada. Diğer takım değişik. Bir takımlarımıza bir bakalım şöyle. Ee, lider olan Fenerbahçe bu almış. Sol beki. altmış dokuz yendi. beş yaş. on sekiz altyapıdan almış büyük. Altyapı daha yirmi sekiz bak kapı galiba başladı. Yok. Sıraya bakalım.
Ha, Berkan var, Murat Barış Alper vardı ya, aynen. İtalyan var da vardı. Hani hiçbir takımlar transfer yapmıyorlar. Ben de <laughs> yani tilt geçelim bir dahaki sezon. Merhaba arkadaşlar. Sezon sonundayız. Sezon sonunda dördüncü Aa, Norwich <laughs> yirminci sırada bitirmişiz. Bir üstümüze Asya düşmüş. Diğer şeyler kupalara. Fenerbahçe Liverpool Enerji Kupası'nı, Norway Kupası'nı Chelsea almış. UEFA Süper Kupayı Manchester almış. Zaten istatistiklerine gidelim. Fenerbahçe'den var mı? Fenerbahçe takımı şeyden oynuyor. Fenerbahçe'de asiste de oynuyor. Yani gollenmiyor maçta. Burada Fenerbahçe'ni bir görelim ya. Gördük yani. Özer'i gördük. Bir maçta gol yememiş. Yani Altay Bayındır gitti mi ki acaba? Transferler geçmiş. Tüm kulüpler tek şeyi göster. Allah Allah. Geçmiş. Hayır. Bir transfer. Fenerbahçe'nin aynen aynen takım istatistikleri. Başka bir bakalım oyun. altı gol Diego Rossi, Berisha, Luka Kaba var. Bu oyuncu. seksen bir gende Kaba'yı Kaba'yı almışlar. Hani de, sonra aşağı indiğimizde David Hanko var. David Hanko da seksen üç.
Sonrasında sağ kalıptan Hankız var. Bu da yetmiş altı gende. Gluan var. Berke Özer. Kaleciyle baktım. Kalecilikte Ertuğrul Çetin var. Berke Özer ya şey gitti. Özer'de yetmiş beş gende. Yani bir alt takımlara bir bak. Bir tane transfer gördük. İki tane transfer yapmış da ne kadar idare eder, ne kadar şey yapmadılar. Atlikler gelecek değildi galiba. Değildi galiba. Böyle şey buraymış. Liderlikte Galatasaray'ı göremiyoruz. Beşiktaş'ı görüyoruz. Hiçbir takımı göremiyoruz. Yani Fenerbahçe'de düştüğü için. Bu videomuzu böyle bitirelim. Yani takımlarımız Süper, yani Premier Lig'e sadece Fenerbahçe çıkabildi. Fenerbahçe'de bir sezon tutunabildi. Bir sezonda şeyler yapamadı. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı Allah'a emanet olun. Bu arada Twitch'lerde canlı yayındayım. Altta linki bırakıyorum. Kaydolmayı ya da takip etmeyi unutmuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.